Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki LGS konularımız kısıtlandığı için, sıkıştırıldığı için, azaltıldığı için biz yeniden konularımıza tekrara başlıyoruz. İlk konumuz mevsimler ve iklim konusu. Siz de yine defterinizi önünüzde açık tutarsanız sevinirim. Şimdi burada bazı bilmemiz gereken önemli noktalar vardı. Tabii böyle konuyu siz ilk defa dinliyormuşsunuz şeklinde yapmayacağım. Önemli olan yerlerin altını vurgulayacağım, altını çizeceğim ve üzerine de soru çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki dünya hem kendi ekseni etrafında dönüyor hem de güneşin etrafında dolanıyor. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönme süresi 24 saat, yani bir gün oluşturuyor. Gece ve gündüzü oluşturuyor. Dünyanın güneş etrafında dolanması da mevsimlerin oluşmasını sağlıyor biliyorsunuz ki. Ama dünya güneş etrafında dolanırken belli bir eksen eğikliği var. Biz bu eksen eğikliğini arkadaşlar 23 derece 27 dakika diyoruz. Kalemimi de kontrol edeyim. Evet. Güzel. Açıkta kalınlaştırayım. Tamam. 23 derece arkadaşlar 27 dakika dedik. Bu eksen eğikliği olmasa ne olurdu? Şimdi onu sorabilirler. Daha önce de söylemiştim. Bunu unutmuyorsunuz. Lütfen not alın. Eksen eğikliği olmasaydı arkadaşlar mevsim oluşmazdı. Dünya dümdüz bir şekilde dönseydi, eğik açısı olmasaydı mutlaka biz tek bir mevsim yaşayacaktık. Birden fazla mevsim yaşayamayacağımız için dünyanın eksen eğikliği kesinlikle mevsimleri oluşturur diyoruz. Burada da arkadaşlar dünyanın kendi ekseni etrafında dönüşünün 24 saatte olduğunu söylüyor. Gece gündüzün oluştuğunu bilmemiz lazım. Gece ve gündüz tamamen dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle alakalı geçiyorum. Şimdi burada doğru yanlışlarımız vardı. Bunları yine bir üzerinden geçelim istiyorum. Biliyorsunuz ki dünya kendi ekseni etrafında saat yönünde döner cümlesi yanlış arkadaşlar. Saat yönünün tersinde dönecektir. Gece ve gündüzler dünyanın kendi ekseni etrafında dönme hareketi sonucu oluşur. Bu doğru bir cümleydi. Dünyanın dönme ekseni 23 derece 27 dakikalık bir açı oluşturacak şekilde eğik durmaktadır. Doğru bir cümle. Dünyanın ekseni kuzey ve güney kutuplarını birleştiren hayali çizgidir. Doğru cümle. Güneş batıdan doğar, doğudan batar. Bu yanlış, zaten söylerken de farkındaysanız yanlışlığını anlayabiliyoruz. Batıdan batması, doğudan da doğması lazım mantıken. Dolayısıyla bu cümlemiz de yanlış oluyor.
Burada şu önemli arkadaşlar. Dünya güneşin etrafında eliptik bir yörüngede dolanır. Bazen bunu sorabiliyorlar. Testlerde falan karşıma çıkıyor. Dünya güneşin etrafında işte yuvarlak bir şekilde mi dolanır? Eliptik mi dolanır? Nasıl dolanır şeklinde yorumlar olabiliyor. Cevap eliptik bir yörüngede dolanmasıdır arkadaşlar. Bir de burada şunu bilmeniz lazım. Şekle çok dikkat et. Dünyanın buradaki güneşe olan uzaklığı ile dünyanın şu konuma geldiğini düşündüğümüz zaman bu taraftaki uzaklığı eşit değil arkadaşlar. Uzaklıklar birbirlerinden farklı. Dolayısıyla uzaklıkların birbirinden farklı olması mevsimleri etkiler mi gibi bir soru sorduğunda cevabımız hayır oluyor arkadaşlar. Asla dünyanın güneşe olan uzaklığı mevsimleri arkadaşlar etkilemeyecektir. Bunu bilmemizde fayda var. Çıkma ihtimali yüksek arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki dünya iki yarım küreden meydana geliyor. Bir kuzey yarım küremiz vardı hatırlarsınız, ben bunu kısaca yazıyordum. Bir de güney yarım küremiz vardı. Yengeç dönencesi, oğlak dönencesi olarak da dönence şeklinde de kullanıyorduk. Ortadaki çizgiye de ekvator diyorduk hatırlarsanız. Şimdi kuzey yarımküre ile güney yarımkürenin farkı şuydu. Dünyada kuzey yarımkürede hangi mevsim yaşanıyorsa güney yarımkürede tam zıttı mevsim yaşanır. Kuzey yarımküre kışsa güney yarımküre yaz. Kuzey yarımküre sonbaharsa güney yarımküre ilkbahar şeklinde düşünebilirsiniz. Yani dünyanın her noktası aynı mevsim yaşar cümlesi yanlış arkadaşlar. Onun dışında dünyanın 4 tane konumunu veriyorduk hatırlarsanız. İlkinden başlayacak olursak burada biliyorsunuz ki tarihler bizim için çok önemliydi. İlk etapta arkadaşlar 21 Mart'la başlıyorduk. Sonra sol taraftan devam ediyorum. 21 Haziran. Aşağıya iniyoruz. 23 Eylül. Ve devam ediyoruz. 21 Aralık. Şimdi gençler burada isterseniz bu şekilde ezberliyordunuz. İsterseniz ben size şöyle bir kodlama vermiştim. Demiştim ki Mart'ın üzerine 3 ay ekle. Nisan, Mayıs, Haziran 3 ay ekle. Temmuz, Ağustos, Eylül 3 ay ekle. Ekim, Kasım, Aralık. Hani bu şekilde de ezberleyebilirsiniz. Hepsinde 21 olduğunu, kız ismi olan Eylül'ün rakamını 23 olduğunu söylemiştim. Aklınızda o şekilde tutabilirsiniz. Yani burada farklı olan bir kız ismi var. Eylül, onun da rakamı 21 değil 23 Eylül. Bu tarihler önemli. Aslında ilk zamanlarda ben size bunu anlattığımda da bu tarihler çok önemliydi ama şimdi ekstra önemli çünkü konular kısıtlandığı için soru dağılımı bu sefer şöyle olacak arkadaşlar. Birinci üniteden, yani mevsim ve iklimden bir soru gelecekse belki konular kısıtlandığı için 4 soru gelebilir. Dolayısıyla biz burada artık konunun içerisindeki her ayrıntıyı bilmemiz lazım. Bilginiz olsun.
Peki 21 Mart, 21 Haziran, 23 Eylül, 21 Aralık dedik. <coughs> Burada şunu bilmemiz lazım. Ekvator çizgisini unutmuyorsun. Ekvator çizgisinin üst kısmı kuzey yarımküre, alt kısmı güney yarımküre. Hani şöyle bir hikaye çıkarsa kuzey yarımkürede yaşayan Ayşe atıyorum ki 21 Mart'ta hangi mevsimi yaşıyordur? 21 Mart kuzey yarımküre, biliyorsunuz ki bizim bulunduğumuz yarımküre, yani biz Türkiye kuzey yarımkürede yer alıyoruz. Dolayısıyla kuzey yarımküreyi her zaman bize göre cevaplıyorduk. Güney yarımkürede zaten bizim yaşadığımız mevsimin tam tersiydi. 21 Mart'ı düşünüyoruz. 21 Mart arkadaşlar ilkbahar. Kuzey yarımküre eğer ki ilkbahar yaşarsa, hemen şöyle rengimi değiştireyim. Kuzey yarımküre ilkbahar yaşarsa güney yarımküre tam tersi olan sonbaharı yaşayacaktır arkadaşlar. Devam ediyorum. 21 Haziran'a geldim. 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre, yani bizi düşünüyorum. 21 Haziran'da biz yaz mevsimini yaşıyoruz. Biz dediğimiz üst taraftaki Kuzey Yarımküre oluyor. Biz yazı yaşarken karşı taraftaki Güney Yarımküre tam zıttı olan kışı yaşar. Geldik Eylül'e. Eylül'de arkadaşlar biliyorsunuz ki biz, yani Kuzey Yarımküre sonbahar yaşıyoruz. Biz üst kısımda olduğumuz için sonbahar üstü aldım. Güney Yarımküre bizim zıttımız olan ilkbaharı yaşar arkadaşlar. Son olarak 21 Aralık'a geldik. 21 Aralık'ta Kuzey Yarımküre, yani biz kışı yaşıyoruz. Biz kışı yaşarken karşı taraftaki Güney Yarımküre'de yaz mevsimini yaşayacaktır. Bu tabloyu çok kez tekrar etmiştik. Unutmanızı asla istemiyorum. Bol bol tekrar edin bilmeyenler, bilenler için bir şey söylemeyeceğim ama bilmeyenler lütfen ezberlesin. 4 tarih önemli. 21 Mart, hep Mart'la başlıyoruz. Başlangıç kısmımız Mart gençler. Mart, Haziran, Eylül ve Aralık olarak devam ediyor dedik. Geçiyorum. Mevsimlerle ilgili bilinmesi gerekenlerden biri de arkadaşlar 4 mevsim olduğunu unutma. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış şeklinde 4 mevsim var. Hatta bizim ülkemiz 4 mevsimde yaşayan bir ülke. Ekinoks arkadaşlar gece ve gündüzün eşit olduğu tarihlerdir. Gece ve gündüz ne zaman eşit olur? İlkbahar ve sonbahar aylarında. Şimdi burada gece ve gündüz sürelerinin eşit olmasından bahsediyor. Gece gündüz süresinin eşit olması demek bir gün 24 saatse 12 saat gündüz 12 saat gece yaşayacağız. Bunlar arkadaşlar bahar mevsimi dedik. Baharda hangi aylar oluyor? Yani hangi ayın hangi günü oluyor? 21 Mart'la 23 Eylül, demek ki bunlar ekinoks tarihimiz. Gün dönümü ise arkadaşlar asıl mevsimlerin oluştuğu zaman. Şimdi biliyorsunuz ki kış ve yaz Buradaki yaz ve kış ana mevsim, sonbahar ve ilkbahar geçiş mevsimidir. Dolayısıyla biz ana mevsimlerin başladığı tarihe gün dönümü diyoruz. Ana mevsimlerin tarihleri de 21 Haziran'la 21 Aralık'tır. Ama şunu unutmuyorsunuz. Güney yarımküre ile kuzey yarımküre farklı mevsimler yaşar aynı anda. Onu unutmuyoruz arkadaşlar. 21 Haziran'da kuzey yarımkürede ne olur? Hemen ondan bahsedeyim. Evet, biz yazı yaşıyoruz ama şu sorularda çok karıştırdığınızı görüyorum. 21 Haziran'da kuzey yarımküre, yani Türkiye'nin bulunduğu kuzey yarımküre en uzun gündüzünü yaşar arkadaşlar. En uzun gündüz. Dolayısıyla 22 Haziran'dan itibaren gündüzler ne olmaya başlıyor derse kısalmaya başlıyor diyoruz. Geldik 21 Aralık'a. 21 Aralık'ta da biz Türkiye, Kuzey Yarımküre, Kuzey Yarımküre'deki tüm ülkeler kış başlangıcını yaşar. 21 Aralık'ta biz en uzun geceyi yaşarız arkadaşlar. 22 Aralık'tan itibaren geceler kısalmaya başlıyor ama tabii ki de bir anda kısalmadığı için biz bunu çok çok fark edemiyoruz. Yavaş yavaş kısalmaya başlıyor. 21 Aralık'ta en uzun gece, 21 Mart'ta gece gündüz eşit, 21 Haziran'da en uzun gündüz, yavaş yavaş gündüzler kısalmaya başlıyor ta ki 23 Eylül'e kadar. 23 Eylül'de yine gece gündüz eşitleniyor. Sonra bu döngü böyle devam ediyor. Aklınızda kalsın arkadaşlar. Bir de şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Güneş ışınlarının dik geldiği zaman yaz mevsimi yaşanır. Eğik geldiği zaman kış mevsimi yaşanır. Bunu da sorabilirler arkadaşlar. Güneş ışığını bir yere, bir bölgeye, bir yarım küreye dik geliyorsa orada yaz yaşanır. Eğik açıyla geliyorsa kış yaşanır. Unutmayın. Bu iki durumun arasındaki zamanlarda da ilkbahar ve sonbahar yaşanıyor. Zaten onu da ekvator üzerindeki ülkeler diye gösteriyorduk. Bilmemizde fayda olan kısım 21 Mart, 23 Eylül ekinokstur. Gece gündüz süreleri eşittir. Unutmayın bunu. 21 Haziran az önce söylediğim gibi en uzun gündüz, 21 Aralık en uzun gece. Ama en uzun gecenin en kısa gündüzün yaşandığı kuzey yarımkürede kış ama güney yarımkürede yazdır. 21 Haziran'da kuzey yarımkürede yazken güney yarımkürede kıştır. Sürekli aynı şeyleri tekrar ediyoruz. Bunu unutmayın. Unutmayın diye sürekli tekrar ediyorum aslında. Tarihleri de yine unutmuyorsunuz. Mart'la başlamıştık. 3 ay 3 ay devam ediyorduk. Unutmuyorsunuz bunları da gençler. Bazen şunu soruyor soruda. 21 Mart demiyor mesela. Gidiyor diyor ki 22 Nisan. Hani doğum tarihimi de yazmış oldum. Hatta 22 Nisan'a şöyle bir kalp yapalım.
Diyor ki 22 Nisan. 22 Nisan'da Kuzey Yarımküre'de hangi mevsim yaşanır ya da Güney Yarımküre'de hangi mevsim yaşanır? Şimdi 22 Nisan şöyle düşünmeyin. 4 tane önemli tarihimiz vardı. Bu tarihte nereden çıktı? Bu şekilde bakmıyorsun olaya. 22 Nisan hangi tarihler arasında bulunuyor? Bakıyorum şimdi Mart'la Haziran arasında mı yer alır? O zaman Mart'la Haziran arasında ben ne yaşıyorum? İlkbahar. O zaman 22 Nisan'da da otomatikman Kuzey Yarımküre için konuşuyorum. İlkbahar yaşar. Güney Yarımküre'de sonbahar yaşar. Veya arkadaşlar 10 Ocak diyelim. 10 Ocak tarihini verdi. 10 Ocak'la ilgili sana bir soru soruyor. 10 Ocak Aralık'la Mart arasında mı? Kuzey Yarımküre için Ocak ayında biz kış mı yaşıyoruz? Ya da Güney Yarımküre'yi sorsaydı Güney Yarımküre için de yaz derdik. Yani bazen arada herhangi bir tarih seçip onun üzerine de soru sorabilir. Sadece bu 4 tarihe odaklanma lütfen. Dünyanın ekseni eğik olmasaydı mevsimler oluşmazdı diyebilirsiniz gençler. Buradaki doğru yanlışları yaptığımız için geçmek istiyorum. Bu soruyu da çözmüştük ama yine de bir bakalım isterseniz. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Dünyanın güneş etrafındaki hareket sırasında dönme ekseni yörünge düzlemine yaklaşık 23,5 derece eğiktir. Kuzey yarımkürede kış yaşanırken güney yarımkürede yaz yaşanır. Güneş ışınlarının dünya üzerine dik geldiği bölgelerde hava sıcaklığı fazladır. Dünya güneş etrafındaki dolanımını 24 saatte tamamlar. Buradaki hata Denizli'dir arkadaşlar. Adana'da hani 23 derece 27 dakika ama gerçeği 23,5 derecedir. Oradaki buçuk derece sizi çok korkutmasın, şaşırtmasın. Kuzey yarımkürede ne yaşanıyorsa güney yarımkürede tersi yaşandığını söyledik. Güneş ışınları dünyaya dik geldiği yerde her zaman sıcaklık fazla. Az oldu ya da eğik geldiği yerde sıcaklık az oluyor. Dünya güneş etrafında dolanımı 24 saatte değil bir yılda tamamlar arkadaşlar. Dünya güneş etrafında bir yılda dönüşünü tamamlar. Bazen bir yılı arkadaşlar 52 haftada diyebilir. Bilginiz olsun. Hafta cinsinden de sorabilir. Kuzey yarımkürede hangi mevsimlerin yaşandığını soruyor. Hemen başlıyorum. 25 Mart, bak arada bir tarih sormuş. Mart, Kuzey Yarımküre. Mart'ta biz ilkbahar yaşıyoruz ama 25 Mart'ta fark etmez, yine ilkbahar yaşayacağımız için arkadaşlar cevap ilkbahardır. 30 Eylül, evet bizim için 30 Eylül değil belki hani Eylül tarihi farklı gelmiş olabilir ama fark etmez. 30 Eylül'de de biz ne yaşayacağız arkadaşlar? Hani 23 Eylül'den sonra geldiği için biz sonbahar yaşayacağız. Kuzey Yarımküre'yi sorduğu için. 5 Temmuz, 21 Haziran'da yaza geçiyoruz. 5 Temmuz'da Haziran'dan sonraki ayda geliyor. Oradaki 3 ay zaten tamamen yaz anlamına gelir. 21 Aralık'ta kışa giriyoruz. 28 Aralık'ta da hala kışa devam ederiz arkadaşlar. Şimdi geldik arkadaşlar hava olayları konusu.
Hava olaylarında da ilk önce bilmemiz gereken şeylerden biri şuydu biliyorsunuz ki havanın %78'i arkadaşlar azot gazıdır. %21'i oksijen gazıdır. %1'i de diğer gazlar olarak nitelendiriliyor. Havanın içerisinde bulunan gazların oranlarını, yüzdelerini bilmekte fayda var. Atmosferde arkadaşlar hava sıcaklığının değişmesi sonucunda meydana gelen rüzgar, yağmur, sis, kar gibi olaylara biz hava olayları diyoruz. Şimdi burada en önemli şeylerden biri basınç, biliyorsunuz ki basıncı ben size konuyu anlatırken de söylemiştim. Bence bu sene basınç soracaklar demiştim ki konu kısıtlanınca mutlaka mutlaka buradan birkaç soru gelecektir. İlla bir soruyla kısıtlı kalmayacaktır. Basınç sorusu gelir arkadaşlar. Şimdi basınçta bilmen gereken şey bir yüksek basınç, bir de alçak basınç. Ama rüzgar nereden nereye gidiyor derse cevap arkadaşlar rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru gider. Lütfen defterin kenarına bunu not al. Zamanında not aldırdım zaten ama bir kez daha yaz. Rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket eder. Hangi taraf daha sıcak, hangi taraf daha soğuk diye düşünürsen yüksek basınç arkadaşlar soğuk havadır. Soğuk rüzgarlar var burada. Alçak basınç ise arkadaşlar sıcak havanın, sıcak rüzgarların oluştuğu noktadır. Şimdi biz bir resme bakalım. Hava alçaldıkça yüksek basınç alanı oluşur. Hava yükseldikçe alçak basınç alanı oluşur diyor. Yüksek basınçta havanın soğuk olduğunu görüyoruz. Alçak basınçta ise havanın sıcak olduğunu görüyoruz. Hava yüksek basınçtan alçak basınca doğru da akar cümlesini unutma. Yani buradaki şekil belki senin kafanı karıştırır ama yukarıda şurada yazdığım cümleyi unutmanı istemiyorum. Hava, rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru gitmeli. Burada bunu bileceksin. Yüksek basıncın soğuk hava olduğunu, alçak basıncın sıcak hava olduğunu bileceksin. Aslında bilmen gereken net olan şeyler bunlar. Bir de bunu resme dökerse şunu bilmen lazım. Yüksek hava, hava aşağı doğru gittikçe soğuduğu için arkadaşlar yukarıda bir güneş görüyorsun. Güneş var. Sol tarafta ise, bu tarafta ise alçak basınçtan ısınan hava yükselip tekrar sağa doğru geldiği için üzerinde bulutlar vardır. Yani burada belki şundan da hani aklında tutabilirsin. Alçak basıncın olduğu yerde bulutlar var. Yüksek basıncın olduğu yerde güneş var. Rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket eder. Yüksek basınç hep soğuk, alçak basınç hep sıcaktır. Yine sağ tarafta da gösteriyor arkadaşlar. Soğuk, yüksek basınç, sıcak, alçak basınç şeklinde bilmemizde fayda var.
Rüzgarı arkadaşlar, yani burada şimdi birden fazla terimlerden bahsedeceğiz. Biz bu terimleri tabii ki de şöyle diyorduk size. İşte rüzgarın tanımı, dolunun, karın, yağmurun tanımını net olarak size sormaz. Ya da bir tanım verip aşağıdakilerden hangisi bu tanımın cevabıdır şeklinde net bir soru soracağını düşünmüyorum. Çünkü bu TEOG zamanı soru tarzıdır. Normalde rüzgarın veya işte hava olaylarının tanımını yukarıda bize bahsedecektir ama biz burada yine bazı şeyleri net olarak bilelim. Mesela Beaufort ölçeği. Bu bir ayrıntı bilgidir. Ayrıntı bilgiden kastım hani konu daraldığı için çıkma ihtimali de yüksek olduğundan dolayı buralara özellikle vurgu yapmak istiyorum. Şimdi rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket eder. Bunu herkes biliyor. Ama rüzgarın hareketinden ziyade hızı da bizim için önemli. Dolayısıyla bu rüzgarın hızını ölçmek de gerekiyor. Acaba rüzgarın hızı ne kadardır veya dünkü fırtınada rüzgarın hızı ne kadardı gibi soruların cevabını arkadaşlar Beaufort ölçeğine bakarak öğrenebiliyoruz. Havadaki nem. Nemin diğer adı arkadaşlar su buharıdır. Nem diğer adı su buharıdır. Okyanuslarda, göllerde, nehirlerde ve topraklarda bulunan su buharlaşır. Bitkiler ve hayvanlardaki su ise solunum ve terleme ile dışarı atılır ve bu su buharlaşarak havaya karışır. Havadaki nem miktarı havanın bulunduğu yere ve sıcaklığına göre değişir. Şunu unutma bak, burada yazmış. Havanın sıcaklığı arttıkça havadaki nem miktarı artar. Sana şunu sorabilir. Kışın mı nem daha fazla, yazın mı? Düşünüyorum şimdi hangi ayda, hangi mevsimde daha fazla sıcaklık artıyor? Yaz mevsiminde. Demek ki yazın sıcaklık çok olduğu için nem çok, kışın sıcaklık az olduğu için otomatikman nem de azalıyor arkadaşlar. Nemli havanın soğuyarak yoğuşması sonucu da yağışlar meydana gelir. Yani su buharının yoğuşarak suya dönüşmesi sonucu arkadaşlar su olan yağışlar meydana geliyor. Yağış şekillerimiz var gençler. Buraya zaten resme bakarak da anlayabiliyoruz ama resimden ziyade bizim için tanımlar da önemli. Soğuk hava etkisiyle karşılaşılan su buharı bu etkiye daha fazla dayanamayıp mevcut ısısını soğuk havaya aktararak buz kristallerini oluşturur. Buradaki bilmen gereken tüyo buz kristalleridir gençler. Buz kristalleri deyince aklına kar gelecektir. İkinci resme bakıyorum. Bulutlardaki su buharı bir araya gelerek su damlacıklarını oluşturur. Böylece yoğunlaşan su buharı yeryüzüne yağmur olarak inmesi gerekiyor arkadaşlar. Su buharı bulutlardan yeryüzüne inerken soğuk havayla karşılaşınca katılaşır ve bir araya gelerek buz toplarını oluşturur. Buz topları da eşittir doludur arkadaşlar. Unutma, kar deyince buz kristalleri ya da buz kristalleri deyince aklına kar. Suyun yoğunlaşarak ya da yoğuşarak su buharı haline gelmesi derse yağmur. Aynı şekilde havadaki suyun ya da su buharının bir anda soğuk havayla birleşerek buz toplarını oluşturması kelimesi varsa bu da dolu olduğu anlamına gelir arkadaşlar.
Havadaki su tanecikleri yeryüzüne yakın yerde soğuyarak yoğuşuyorsa, yeryüzüne yakın kelimesinden arkadaşlar sis olduğunu anlayabilirsiniz. Bu da onun tiyosudur. Geceleyin hava serinliyor ve havadaki su buharı yoğuşarak toprağın, ağaç dallarının, yaprakların üzerine adı verilen su damlacıkları haline gelir. Bu su damlacıkları da arkadaşlar çiğdir. Yeryüzünde meydana geliyorsa ve geceleyin hava çok soğuk olur, işte havadaki su buharı çiğe dönüşmeden doğrudan donar. Yani kar olarak yağmaz, don olarak yağmaz da yeryüzünde kendinden gerçekleşiyorsa arkadaşlar biz buna kırağı diyoruz.